Hanımefendiler, beyefendiler, on birincisi düzenlenen Altın Palmiye ödül törenimize hoş geldiniz efendim.
Dünyanın en zor şeyi insanları bir araya getirmek. Ya stadyumlarda bir araya geliyoruz, ya tiyatroda, ya sinemada, ya müzikte.
Bu çok kıymetli ödülleri sahiplerine ulaştırırken sizlerin gözetiminde bunu verdiğimiz için çok mutluyuz. Sevgili Celal Şengör.
O da senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor. Bunun üzerinde çok durmamız lazım. Kimlerin cahilliği bizi kim nasıl etkiliyor?
Oktay Kaynarca'yı alkışlarınızla buraya almak istiyoruz efendim.
Sadece kendim için almıyorum. Aslında bu Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının kendi ödülüdür. Arkadaşlarım adına alıyorum. Teşekkür ederim.
Yılın Sosyal Sorumluluk Projesi ödülü sahibi de Gülben Ergen, Çocuklar Gülsün diye.
Narin gibi genç kızlarımız çok büyük bir adaletsizliğe uğruyorlar. Ben çocuklar gülsün diye çalışıyorum.
Yılın Kadın Dizi Oyuncusu Yağmur Yüksel.
Yağmur Yüksel.
Kendi omuzlarına tırman. Başka nasıl yükselebilirsin ki?
Yılın en iyi yönetmeni,
Sevgili Hilal Saral alkışlarınızla buraya geliyor.
yılın en iyi kadın dram oyuncusu.
Bu ödül bütün kız çocuklarına gelsin ve ayağa kalksınlar ve ayağa kaldırsınlar bu ülkeyi. Teşekkür ederim.
Sahneye Eyüp Akbal ve Murat Yıldırım'ı davet ediyoruz.
Sevgili Normanleri alkışlarla buraya almak istiyorum.
yediden yetmişe.
Yaşam boyu onur ödülünün sahibi sevgili Hakan Aysev.
Bu zorlu yolda bana yardım eden en önemli şey inanmaktı. Tanrı'ya, Mustafa Kemal Atatürk'e, kendime ve sevgiye.
Yılın çıkış yapan erkek oyuncusu Barış Baktaş.
Azim ve tutkuyla çalışırsan her şey mümkündür.
Tiryakinim, son bir isteğim senden,
<laughs>